Duymuyor bazen.
<laughs> Gidiyorum diyorum. Gidiyorum. Penguen lan.
Beyefendi.
Barış Alper öldü.
O mal <laughs> beklerim ya. Gel gel para şundan verek.
Ananı sikeyim, ne oldu?
Şurada harbi.
Onun. <laughs> Aa!
Yerde item kaldı mı?
Hayır, alma alma alma. Oo! Babu. Bu neymiş?
Hadi git dönme geri, kapansın yara defterini. Dün gece görmüşler seni orada burada birileri.